Bildiğiniz gibi Lyon borçları yüzünden küme düşürüldü ve bugün Lyon'la 3 sezonda toplam 250 milyon euro borç ödeyip Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmaya çalışacağız. Bu şu ana kadar yaptığım en zor video oldu. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, hemen teklifleri kabul ederek başlıyoruz ve ilk hazırlık maçını atlayıp yeni teklifler bekliyoruz. Bu arada oyuncularımızın tamamını satarken oyuncu sayımız yetersiz geldiğinde alabileceğimiz en güçsüz 50-55 arası oyunculardan alacağız ve sonra yeni kadromuzu kurarken onları geri satacağız. Ayrıca borcu öderken de yine kötü bir oyuncuya 100 milyon gibi paralar ödeyeceğiz. İlk sezon elimizdeki bütün oyuncuları satmak zorundayız ve zaten hepsini sattığımızda elimizde 100 milyondan biraz daha fazla para olacak. Ben bu oyuncu satış ve alış kısımlarının tekrara düşen kısımlarını hızlandıracağım. Arkadaşlar ben transferleri hallederken siz de aşağıdan bir like atıp bir de bir sonraki videolarda görmek istediğiniz takımları yazarsanız çok sevinirim. 60 civarı overall'da genç oyuncuları bile yollayıp tamamen sıfırdan bir kadro kuracağız bakalım. Elimizde ne kadar para kalacak? Ve tüm oyuncularımızı A'dan Z'ye kadar sattık. Elimizde 181 milyon var ve 100 milyonunu borç olarak ödüyoruz. Normalde Lyon'un borcu 500 milyondan daha fazla ama elimizdeki paradan da anlayabileceğiniz gibi bu oyunda 500 milyon gibi paralar ödemek biraz imkansız. Saçma sapan bir tane adam alarak ilk sezon için borcumuzu ödedik. Ve elimizde şu anda sadece 81 milyon kaldı. Kadromuzu baştan sona kurmamız lazım. Bu elimizdeki oyuncuları kullanmamız da yasak. Şimdi transferlerimize geçelim. Kalecimizin yüksek olması önemli ve gelecek sezonda yine 100 milyonluk satış yapmamız gerekecek. Genç oyunculardan oluşan bir kadro kurup geliştiremezsek 100 milyon ödeyemeyiz. Hem genç hem yüksek overall'lı oyuncular almak için de yeterince paramız yok. Bu paraya en az 16 oyuncu alacağız. Ve ben aldığımız oyuncuların yanında parayı yetiştirebilmek için 3 oyuncu kiralama hakkımızı da kullanmayı düşünüyorum. Paredes'le birlikte ikinci kiralık hakkımızı da kullanıyoruz. Şu anda en çok parayı sol bekimiz Fran Garcia ve sağ bekimiz Renş'e verdik. Siz bu bütçeyle nasıl transferler yapardınız? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kadromuzu satarken almak zorunda kaldığımız 50'lik oyunculardan bile zarar ediyoruz. Ve elimizde hala ilk 11 bile yok. Keşke şu adamı parasını verip alabilsek.
İlk 11'imizi dizdik sayılır ve son 12 milyonumuzla yedeklerimizi doldurmamız lazım. Bu sezon hedefimiz ligin orta sıralarında bitirmek. Avrupa'ya gidemeyiz ama şöyle 10. sırada falan bitirirsek gayet başarılı bir sezon sayarım. Kadromuzda en az 16 oyuncu bulunması lazım ve kiralık olarak aldığımız oyuncuların bu 16 oyuncu içinde sayılmaması işimizi biraz daha zorlaştırıyor. Ama daha fazla rotasyon ihtimali olan 19 oyunculu bir kadro kurmamıza da aslında yardım ediyor olarak bakabiliriz. Ve sonunda transferlerimizi bitirmeyi başardık. Siz bu transfer sürecini 4 dakikada izlerken benim tüm transferleri bitirmem çok daha uzun sürdü. Arkadaşlar, bugün amacımız maçlardan daha çok kadromuzu kurmak olduğu için maçları çok hızlandıracağım ve ana odağımız transferler olacak. Sezon sonu istatistikleri zaten bize yeterince bilgi verecektir. Haydi maçlarımıza geçelim, iyi seyirler. Kalecimize aslında iyi teklif geldi ama şu anda kalecimizi satarak yerini dolduramıyorduk. Ben de satmadım.
Stay a moment. All my walls are falling, and my heart is beating loud until I hit the ground. Will you stay around until I hit the ground? Will you stay around? Find me in the clouds.
Bütün zorluklara rağmen bu sezon Avrupa'da yarı final oynamayı başardık ve ligde de 7. sırayla Avrupa'ya gitmenin kıyısından döndük. Bu sezon çok daha zor olacak. Haydi hemen transferlerimizi yapalım. Şu anda herkesi satmak zorunda değiliz gibi dursa da 100 milyonu çıkarmak için yine tüm takımı satacağız, yapacak bir şey yok. Bu yol uzun yıllar sürecek ve pes etmeyeceğiz.
When you're leaving, can't escape the You got me spiraling down.
Yine takımımıza çöpleri doldurduk ve para eden oyuncularımızı teker teker takımdan değerinin altına gönderiyoruz.
Get me high till I hit the ground.
100 milyonu bulduk ama transfere para kalmadı ve kadroda inanılmaz boşluklar oluştu. Ve her şeye rağmen hedefimize ulaşıp bu sezonun borcunu yine saçma sapan bir oyuncuyu alarak ödüyoruz. O kadar paramız yok ki sol bekimizi kiralık olarak almak zorunda kaldık ama değeri sadece 2 milyon. Bari şu çöpleri satalım da yedek alacak para gelsin. Ve son oyuncumuzu da 190 bine alıyoruz. Paralara bakın, sanki 98 data paketiyle oynuyormuşuz gibi. İkinci sezon kadromuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Kadroda gözle görülür bir gerileme var ve bu sezon geçen sezonun aksine 12. sıralarda bitirmek bile başarılı sayılabilir bence. Haydi maçlarımıza geçelim. Teklifi kabul edebilmek için bir tane çöp almamız lazım. Çünkü kadromuzda 16 tane bonservis elimizde olan oyuncumuz var. Bu transferle birlikte 2 overall'da olsa ufak bir geliştirme yapabildik ve şimdi sezon sonuna geçebiliriz.
Arkadaşlar az kalsın video bitiyordu çünkü küme düşünce bildiğiniz gibi kovuluyoruz. Ve biz bu yıl 16. bitirdik ve zorlayarak playoff'larda ligde kalmayı başardık. Bir de geçen sezonun başında Avrupa'ya gidemedik demiştim, düzeltiyorum, konferans ligine gittik ve gördüğünüz gibi son 16'da elendik. Bu yıl borcun son yılı ve umarım son kötü sezonumuz bu yıl geçen yılların aksine 50 milyon ödememiz lazım. Ama küme düşmeye oynayan bir takımdan 50 milyon çıkartmak da kolay değil. Yani yerlerini doldurmamız zor olacak. Kalecimizi ne kadar ilk sezon satmasam da artık ayrılma vakti geldi. Borçlar kapıya dayandı. Görüşürüz Antonin Kinski. Yine ilk sezon yatırımlarımızdan İlenikena'yı satıyoruz ve tamı tamına borcumuzu ödeyebilecek para buluyoruz. Takımımızı toparlayabilmek için en pahalı olan oyuncumuz sağ kanatımız Assane Diao'yu sattık. Çünkü bence bütün oyuncularımızı 75 civarına çekmek tek bir 80'lik oyuncumuz olmasından daha önemli. Bu yıl Santrafor'da eski oyuncumuzdan güç alacağız. Geçen sezon kiralık kötü bir oyuncuyla geçirdiğimiz sol beke potansiyelli Dorgu hamlesi çok yarar. Özbekistan'ın umutları olan Kusanov'u da alıyoruz. Paramız kalmadığı için kaleye de 70'lik bir Norveçli bir kaleci alıyoruz. Ve elimizdeki çöpleri de sattığımızda 3. sezon bizi bekliyor demektir. Bu yıl geçen yıl yaşadıklarımızdan ders aldık. Ve bundan sonra borç ödemeyeceğimiz için artık ivmelenme vakti. Bu arada buraya kadar izleyenlerden yorumunun içinde ilk kurabiye yazanın yorumunu sabitleyeceğim. Ve yeni sezon başlasın.
I'm a la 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 loner. La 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 loner. Every time I try to fit in, it ends up in misery. Yeah. Socializing
Ara transferde yedek kalecimizi satıyoruz ve yerine yeni bir yedek almıyoruz. Umarım kalecimiz sakatlanmaz. Bu parayı gelecek sezona saklamak istiyorum.
No, I never missed it. I was born a misfit. Don't go with the cool kids. It's all overrated. I just didn't read it. I'm a la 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 loner. La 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 loner. La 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 loner.
I'm an outlaw in this world.
Parasızlıkla boğuşurken dünya yıldızı olma garantili sol bek bedavaya takımımıza geliyor. Müthiş oldu bu adamı, teklif gelirse en az 50-60'a okuturuz.
I'm solo dancing on your body. Crazy on my own, but all in. I can feel the eyes all staring, but I don't care about them saying I was born a misfit. Don't go.
Bu sezon tam bir orta sıra takımı olduk ve geçen yıldan çok daha iyiydik. Kariyerinin sonundaki Lacazette hamlesi de iş yapmış gibi duruyor. Teklif gele gele bu adama mı geldi diyerek satıyoruz ve ilk maçı atlayıp güzel bir teklif bekleyeceğiz. Abi işte teklif dediğim budur. Hemen satıp takımımızı dizelim. Bize getirdiği para için Vieira'ya da teşekkürler. İlk transferimi Quenda ile kullanıyorum. Real'den çakma Arda Güler'i 16 milyona alıyoruz. Bu sezon paramız bitmeden bir kaleci almayı unutmayalım. Vieira'dan kazandığımız para o kadar fazla ki ilk sezon harcadığımız parayı bile geçiyor. Biz de rahat rahat istediğimiz gençleri takıma diziyoruz. Bir tane çöpümüzü ve ihtiyacımız olmayan ya da potansiyeli bitmiş oyuncularımızı satıyoruz. Ve bu yılın son transferini Can Uzun'u alarak yapıyoruz. Kadromuz hazır. Bu yıl hedefimiz Avrupa kupalarına gidebilecek sıralamalarda bitirmek. Bence başarırız. Potansiyelinin bitiminde olduğu için Cobb Bellingham'ı sattık. Elimize geçen parayı da tek bir oyuncuya vermek yerine dağıtmayı seçtim. Bu gençler bize başarıyı er ya da geç getirecekler. Potansiyelsiz oyuncuları da çerez fiyatına sattığımıza göre yolumuza devam etme vakti.
Çok lafa gerek yok. İyi bir sezon ve hedeflerimize ulaştık. Gelen teklifleri kabul ediyoruz ve rotamız yine daha genç oyunculardan yana oluyor. Hazırlık maçımızı yapıp tekliflere bakalım. Geçen yıl 16'ya almıştık. Şimdi 54'e satıyoruz. Görüşürüz Çakma Arda. Bedava fiyatına Gavi bulduk. Hemen alıyoruz. Yeni sağ bek olarak Archie Gray'i alıyoruz ve Acheampong'u satıyoruz. Sanırım ilk sezon aldığımız bir yedeğinde potansiyeli bitmişti. Onu da satıyoruz ve elimizdeki paranın bir kısmını antrenman tesislerimizi yükseltmeye kullanıyoruz. Artık yeni sezona hazırız ve hedefimiz PSG'nin ardından ikincilik.
I'm going crazy about it. Keep saying that it's nothing. So tell me what to do. I'm losing all my cool. Feeling like ain't nobody else around us. Ain't nobody else around us. Got me breaking all my rules. It's only me and you. Feeling like ain't nobody else around us.
Archie Gray'i 30'a tekrardan İtalya'ya yolluyoruz. Yerine genç bir oyuncu yerine artık daha kaliteli oyunculara yönelip Frimpong'u getirdik ve sezon sonuna geçebiliriz.
You tease me and you touch me. I'm going crazy about it. Keep saying that it's nothing. So tell me what to do. I'm losing all my cool. Feeling like ain't nobody else around us. Ain't nobody else around us. Got me breaking all my rules. It's only me and you. Feeling like ain't nobody else around us. Ain't nobody else around us, yeah.
Ne kadar kupa kazanamasak da başarılı bir sezon geçirdik ve hatta kulüpler Dünya Kupası'nda da yer alıyorduk. Real Madrid bizi eledi. Kalecimize mükemmel ötesi bir teklif geldi ve hemen gelen teklifleri kabul ederek yeni sezona başladık. Yerine Donnarumma alarak hem overall yükselttik hem de para kazandık. Maksimovic yerine de aynı paraya Arda Güler'i getiriyoruz. Arda Güler'i satıyoruz ama Donnarumma ile yola devam edeceğiz. Hem PSG'yi güçsüzleştirdik hem de adamlarını geri vermiyoruz. Arda Güler yerine Pedri'yi alıyoruz. Bu takım bu sene olmasa bile seneye kesin her yeri domine edecek seviyeye doğru geliyor. Fazladan yedeklerimizi satıp para topluyoruz. Aslında elimizde kalan parayla santrafor alacaktım ama tam istediklerime yetmiyordu. Ben de altyapıdan gelen potansiyelli forvetimizle devam edeceğim. Haydi maçlarımıza geçelim. İlk kupamızı aldık.
Gravity can take his arms around my legs and try to pull me. I'll still levitate. The greatest gift I got is demons holy. One thing I learned, pain hurts but don't control me. I'm not broken. I'm not broken.
Quenda'yı satacakken oyuncu sayımız yetersiz geldi. Ben de bir tane yedek oyuncu alıp Quenda'yı Porto'ya gönderdim.
Already cried my tears
Quenda'nın yerine Nico Williams'ı alıyoruz. Kadromuz hazır, sezon sonuna hazırız. Haydi geçelim.
like a mountain. I am undefeated, made for the game.
6. sezonumuzun sonuna geldik. İlk kupamızı aldık ama hala yeterince iyi değiliz. Ligi kazanmamız lazım. Yeni sezonda gelen teklifi kabul etmeyeceğim çünkü biz zaten Frimpong'u 40'a almıştık ve yerine daha iyi birini alamayız. O yüzden satmıyoruz. Hazırlık maçımızı oynayıp yeni teklif bekleyeceğiz. Bu sezon gelen teklifler hoşuma gitmedi takımımız. Zaten iyi takımımıza güveneceğiz. Haydi maçlara geçelim. Milan'ın yaptığı müthiş teklifi tabii ki de kabul ediyoruz. Yerine çok daha ucuza Diogo Costa'yı alıyoruz. Hoş geldin Costa. İhtiyacımız olan o en üst seviye santraforu sonunda alıyoruz. Bekle bizi Şampiyonlar Ligi. Bir yedek oyuncumuzu ve sol bekimiz Dorgu'yu satıyoruz. Ve sol beke Theo Hernandez'i alıyoruz. Kadromuz hazır artık, bu rebuild'in sonuna gelme vakti. Haydi çocuklar, Şampiyonlar Ligi'ni almadan gelmeyin.
Breaking apart, seeing the end. We have nothing to say. Maybe it's hard to understand that there's nothing left to fight for, and there's nothing left to say. I don't wanna crash anymore. I can hear the ghosts in the walls. It's telling me to run away, away, yeah. I don't wanna crash anymore. I can hear the ghosts in the walls. It's telling me to run away.
Ve sonunda Lig 1'de şampiyon olmayı başarıyoruz. Artık Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Son bir adımımız kaldı. Buralara gelirken neredeyse ikinci lige düşüyorduk ama başaracağız. Rakibimiz Real Madrid ama ben takımımıza güveniyorum. O kupayı almadan gelmeyin. Yüksek basınçla sahaya çıkıyoruz.
Ve işte bu kadar Şampiyonlar Ligi Lyon'un. 7. sezonumuzda başardık ve bunun 3 sezonu borç ödemekle geçti. Hemen uluslararası kupayı da kazanalım. Ve bunu da kazanıyoruz. Bu kupayı zaten Şampiyonlar Ligi alana promosyon olarak veriyorlar ama olsun. Diogo Costa altın eldiveni kazanıyor ve Nico Williams da Ballon d'Or'u alıyor. Biz de 3 kupa kazanarak yılı kapatıyoruz. Sıfırdan başlayıp Lyon'u eski günlerinden bile daha iyi seviyelere getirdik. Bu rebuild'de çok kupa kazanmamış gibi görünsek de devam edersek ligi domine edeceğimize eminim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer video hoşunuza gittiyse ekrana çıkan videoyu da izleyebilirsiniz. Görüşürüz.